Arkadaşlar ben çok büyük bir hata yaptım. Evet, bu hatayı yaptım. Ya bu kim ya? Ben sakalları kesince hani böyle Ronaldo gibi falan oluruz. Hani öyle bir şey oluruz diye hayal ediyordum.
Tabii canım.
Abi bu ne ya? Keloğlan'daki uzuna döndüm ya. Huysuz, benim karnım acıktı. Evet, böyle bir hata yaptım. Maalesef yaptım. Yapacak bir şey yok. Abi kendimi görmek istemiyorum. Ekranı küçültüyorum. Videoya başlıyorum direkt. Ev kira fiyatlarını tahmin edeceğiz. Böyle bir site var. Sitede ev ilanları var. Kiralarını falan tahmin edeceğiz işte. Sizce arka plan böyle mi? Karanlık mı? Yoksa şöyle ışıklı mı daha güzel oluyor? Kalsın mı lan ışık? Şimdi gösterimlik olsun bu. Mesela evi veriyor. A, konumunu, kaç artı kaç olduğunu, yaşını, katını falan yazıyor. Sen de buraya mesela tahmin ediyorsun. Mesela yirmi bin yazıyorsun. Daha da düşük diyor. Mesela geliyorsun on sekiz bin diyorsun. Doğruysan Heh. Evet, mantık basit. Ankara iki artı bir, on beş yaşında bir ev. Ankara birazcık pahalı olduğunu biliyorum. O yüzden on sekiz bin liradan başlayacağım. Daha da düşük diyor. Güzel. on beş bin lira diyorum. Bilemedik. Aa, sekiz bin lira lan. Beklediğimden ucuz bu arada. iki artı bir Manisa uygundur diye düşünüyorum. Ev eski. Oğlum ev yirmi beş. Ev benden büyük. Yaz. beş bin lira. Daha da yüksek. sekiz bin lira daha da vermem. Değil mi? Yani altı bin lira falan da. yedi bin beş yüzmüş. Bilemedik. Neyse, bunlar ısınma turu. Isınma turu olur. Fiyatı burada yazıyor. yirmi iki bin beş yüz diyor. Oğlum fiyat yazmış adam direkt. Tamam, bu kolaydı. Birinciyiz bu arada, bu beyti benim. Bu arada bu sitenin ikinci el eşya, otel oda fiyatı, ev satılık ev fiyatı, araç fiyatı hali de var. Hani isterseniz eğer bu video beğenirse onları da çekeceğim. Hep Ankara geliyor ya. Tuvalet çok üzgün duruyor.
Şu haline bak ya. Yapayalnızsın. Çevrene bak bir. Var mı biri? Yok. Bir tane arkadaşın yok.
Balıkesir iki artı bir. O zaman on altı bin lira yazıyorum. Daha da düşük. on dört bin lira. Yaklaşmışız, on beş bin lira. Abi İstanbul'sa kafadan yirmi bak. En az yirmi. Bina yeni. yirmi beş bin lira var mıdır? Hatta daha fazladır da. Aa, daha düşük diyor. O zaman yirmi iki bin lira yazıyorum. Ah be. Ulan baya yaklaşmışız biliyor musun? Denizli üç artı bir, yirmi yaşında. on sekiz bin lira. yirmi iki bin beş yüz diyorum. Isparta bir artı bir ev kötü. Sadece o dört bin lira diyeyim. Daha da yüksek. sekiz bin lira yazıyorum o zaman. Oğlum ev kırk yaşında ne demek lan? Benim iki katım yaşamış ev. İstanbul iki artı bir. Bu resim değil mi? Bu resimdir herhalde. kırk bin lira yaz bakayım. Daha da yüksek. Abi bu gerçek galiba. yüz yirmi bin lira yazıyorum. Bu gerçek lan. Oğlum düşünsene evinin manzarası böyle elli bin lira. Beklediğimden ucuz. Ama manzara gerçek olsa elli bin olamaz. bir artı bir. Oh mükemmel. Yaz. on sekiz bin lira.
Antalya geldi. Oo, bir artı bir. elli binde bakalım. Daha düşük. kırk bin lira. Kaç para lan? otuz vardır o zaman. Bu ev var ya muhtemelen otuz bin liraydı ya. Yanlış yaptık. yirmi iki bin lira mı? Allah Allah. Galiba kira bilgim yok ya. Abi hep Ankara geliyor ve Ankara'yı tahmin edemiyorum ya. Artık atacağım Ankara'yı ya. yirmi beş bin lira yazıyorum rastgele. yirmi iki bin lira. on iki bin lira mı? iki artı bir Batman'da. on dört bin lira yaz. sekiz bin lira. Bildim sonunda. Oğlum bu ev çok... Oo, yüz elli bin en az. Allah Allah. yüz bin lira. beş bini ne yapacaksın abi? yüz bin lirayı al git. Al git.
Ah git ya.
on sekiz binde bakalım. Daha da düşük. Muhtemelen bu ev on altı bin lira. Bildim. Bildim.
I'm sexy and I know it.
Geldim. Evet, İzmir geldi efendim. İzmir alalım.
İzmir'i açalım, İzmir gelsin.
yirmi binden başlayalım. on sekiz bin lira diyeceğim. Daha da yüksek diyor. yirmi beş bin lira diyorum o zaman. Ya ay yirmi beş ay yirmi altı bin lirada yap bir indirim. Yap bir indirim. Aha Kocaeli geldi. Kocaeli. Kocaeli'de iki artı bir böyle bir ev tam olarak yirmi bin lira yapar. Son abi. Bir tane daha alıyorum. O da Zonguldak geldi. Zonguldak resmi alabilir miyiz? dört artı bir Zonguldak. Evin yaşı büyük. Ucuzdur diye düşünüyorum Zonguldak'a. on iki bin lira yazıyorum. Daha da yüksek. on altı bin lira. Oha. Tamam abi yeter. Yeter bu kadar. Ya bu tip ne ya? Vallahi yeter artık ya. Bilseydim kesmezdim ya. Şu halime bak. Neyse ev konusunda baya kötüymüşüm. Bunu öğrendim. Beğenilirse dediğim gibi bunun otel, araba falan hali de var. Onları da çekeriz. Ben videoyu kapatacağım artık. Kendimi yormak istemiyorum.